Ailemizle T V.
Yağmurcuğum, e, annen girişimci bir anne ve e, eğitici bir oyuncak üretmiş. Üstelik seni e, dünyaya getirdikten sonra, senin oyun ihtiyacın başladıktan sonra. E, o dönemleri iki buçuk yaşındaymışsın, çok hatırlamıyorsun belki ama e, daha sonra bunları fark ettiğin, keşfettiğin zaman neler hissettin?
Çok iyi hissettim ve çok eğlendim o kartlardan. Arkadaşlarımla da eğlendik.
Senin için özel bir oyuncak değil mi?
Evet.
Sen, senden yola çıkarak yapılmış oyuncaklar.
Evet.
Hmm, Peki e, annenle bu kartlardan bol bol oynuyor musunuz?
Evet.
Sizin oyuncaklarınız bütün arkadaşlarının evlerinde var. Birlikte oynuyor musunuz onları?
Evet, oynuyoruz ve çok eğleniyoruz.
E, peki sen bu oyuncaklardan neler öğreniyorsun?
Şey, İngilizce renkleri ve oluşum sıralamayı öğreniyorum.
Ah, çok güzel. Peki şey resimleri de var mı bunların?
Evet, var.
Çok güzel. E, artık senin yaşına hitap ediyor mu? Yani senin yaşına uygun mu yoksa onlar hep çoğalıyor mu oyuncaklar, çeşitleniyor mu?
Evet.
Anne baba çalışıyor mu bunların üzerinde?
Evet.
Çok güzel. O zaman seninle beraber bu oyuncaklar da çeşitlenecek anladığım kadarıyla.
Evet.
Hep sana özel bir üretim olacak, öyle mi? Hmm, sen annene babana fikir veriyor musun? Gelip sana danışıyorlar mı mesela? Yağmur, bunlardan hangilerini seçmemiz lazım sence, bir çocuk gözüyle onlara biraz böyle e, fikirlerini söylüyor musun?
Evet, sö- söylüyorum.
Nasıl oluyor mesela evde ne yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz?
Ba- bazenleri şey bana soruyor, Yağmur bunu nasıl yapıyoruz? Ben de söylüyorum.
Söylüyorsun. Mesela renkler konusunda bunun rengi olmamış, şekli olmamış gibi fikirler veriyor musun onlara?
Veriyorum.
Harika. O zaman senden çok destek alıyor annen baban bu durumda.
Evet.
Harika. Tebrik ediyorum seni. O zaman sen de minik bir girişimci sayılabilirsin şu anda. Ha?
Evet.
Erken yaşta. <laughs> Peki. Çok teşekkürler Yağmurcuğum.